Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlere Landsat yedi uydusuyla e, uydusundaki şerit hatalarının nasıl giderileceğini anlatacağım. Ee, biliyorsunuz Landsat yedi uydusunda e, sensör hatasından dolayı e, görüntülerde bir şerit hatası var. E, bununla ilgili bir çalışma yapalım. Önce arkadaşlar ilk başta e, her zamanki gibi biz ne yapmamız gerekiyor? Uydunu, uydumuzu e, tanımlayarak ekrana getirmemiz gerekiyor. Değişkenimizi tanımlayalım. Var Landsat yedi olsun. Eşittir diyelim. Nokta image collection. Şimdi arkadaşlar şuraya Landsat yedi yazalım. Evet, geldi az önce. Şunu seçelim arkadaşlar ya da şöyle kopyalayalım ve close diyelim. Kontrol V. Evet. Şimdi şunun bir tanesi fazla. Şunu silelim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar filtrelerimizi uygulayalım. Var filtered. Şimdi arkadaşlar Cloud Cover e, bunun meta verisinden geliyor. Yani bulut oranını e, yüzde yirmiden az olan görüntüleri getir. Bunu siz artırıp azaltabilirsiniz e, çalışmanıza göre. Şimdi bir sonraki e, filtremiz arkadaşlar tarih filtresi.
Bir de çalışma alanımızı kısaltalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ee, artık görüntümü ekrana getireceğim. Ee, var image diyelim. Arkadaşlar Landsat yedide R G B bantlar, band üç, band iki ve band bir. Ee, biz bu bantlara göre e, görüntümüzü ekrana getirip e, renklendireceğiz. Map add layer diyelim.
Image. Şunu kopyalayalım arkadaşlar. Ctrl C, Ctrl V ve bunun da R G B diyelim ve run diyelim. Geometri isteyecek benden. Şuradan Türkiye'den bir bölge seçelim arkadaşlar. Örneğin şöyle. Evet. Şimdi seçtiğim tarih aralığındaki e, Landsat yedi görüntülerini ekrana getirdi. Şöyle bir bakalım görüntülerimize. Bakın buralarda hep şerit hataları var arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl düzeltip çalışmamızda kullanırız onu göstereceğim. İsterseniz şunu kızılötesi bir görüntüyle e, görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Yani e, N I R bandını kullandım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir fonksiyon ekleyeceğim ve bu olayı çözeceğim. Bu oldukça kullanışlı bir yöntem. Ee, şimdi bununla bunu nasıl yazacağız onu size göstereyim. Şimdi şurayı özellikle boş bıraktım. Nokta map bir fonksiyon tanımlayacağım arkadaşlar. Function image. Arkadaşlar şuraya bir süslü parantez açıyorum ve return image nokta focal min denen bir komut fonksiyonumuz var. Evet. Şurayı bir yazdım. Onu göstereceğim. Önemli ne?
Evet arkadaşlar, fonksiyonumuz bu. Bu fonksiyonla bu şerit hatalarını gidereceğiz şimdi. Pardon. Run diyelim. Arkadaşlar bir miktar bakın kapandı. Şimdi ben şu biri dört yapacağım. Tekrar çalıştıracağım. Bakın tamamen kapandığını göreceksiniz. Ama şuralarda yine küçük çizgiler var. altı ile arkadaşlar bu işi tamamen çözebilirsiniz ya da sekiz ile. Bakın şerit hataları tamamen, e, giderilmiş oldu. Daha sonraki, e, bu image'i kullanarak, Landsat yediyi kullanarak, e, istediğiniz çalışmayı bu görüntü üzerinde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü eğitim videomuzda Landsat yedi görüntülerindeki şerit hatalarının nasıl giderileceğini sizlere anlattım. E, kodumuz bu. Bunu kullanarak, e, çalışmalarınıza ekleyebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.